Armutlu Belediye Başkanı'nın hizmetleri ve projeleri hakkında ne düşünüyorsunuz?
Valla projeleri Cengiz Bey başkanımız yaparsa ve çok oy alır da. Ne kadar iş o kadar oy.
Valla hizmetleri güzel ama projelerini bilmiyoruz. Projelerini de gerçekleştireceğini düşünüyorum. %100 düşünüyorum. Başarılı bir insan çünkü.
Yani onun projesini daha açıklamamış ki ne yapacak yapmayacak daha hiç kesin ben bir bilgi bilmiyorum yani.
Dediklerin hepsini yapacağına can yürekten inanıyorum.
Tek tek şimdi anlatamam ama demin de söylediğim gibi yani olumlu bir ışık görüyoruz yani. Olur diye düşünüyorum yani.
Ben buraya yeni geldim. Yeni geldim derken 8-10 senelik burada oturuyorum ama İstanbul'dan buraya yeni geldim. Onun için ne projeleri ne de çalışma hakkında bir şey bilmiyorum. Bir şey diyemem. Başarılar dilerim.
İyi düşünün, inşallah iyi olur.
Çok iyi şeyler olacağını düşünüyorum.